Mutlaka ve mutlaka samimiyet çağrısı yapıyoruz.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, terör tutuklusu Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etti.
Bu ziyaret siyasi anlamı olan bir ziyarettir. Selahattin Demirtaş'la görüşmeden, konuşmadan altı günde altı ilde olmanın bir anlamı olmazdı.
Demirtaş'ı öven Özel, açılım süreci girişimlerine yönelik desteğini yineledi.
Biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Tüm aktörler kıymetlidir. Ancak Selahattin Demirtaş gibi bir aktörün öneminin altı da kalın kalın çizilmelidir. Bu çağrıları en beklenmedik aktörler yapıyorsa reddedeceğimiz bir şey değildir. Bizim görmek istediğimiz mesele doğru bir adımın hep beraber atılmasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda engelleyici olmayacaktır.
Özel, yeni açılım sürecinin meclisin odağında olmasında uzlaştıklarını da açıkladı.
En mütabık olduğumuz konulardan bir tanesi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önemiydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin odakta olmadığı hiçbir şey sonuç almadı, almayacak. Bundan sonra da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önemini vurgulamaya devam edeceğiz.
Görüşme sonrası Özel'e teşekkür eden Demirtaş, toplumsal barışın sağlanması için üzerimize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz dedi.